Özellikle Galatasaray'ın hücum hattı, yani o Icardi'nin arkasında, e, oynayacak üç ismin yerleri sanki, e, bir sonraki karşılaşma için böyle değişecek gibi de duruyor haberlerde o yönde.
Yani bir arayış var. Okan Hoca'nın bu konuda bir arayışı var. Ziyech'i bu sisteme dahil etmek istiyor hoca. Bunu net olarak biliyoruz ki Bayern Münih deplasmanında da ilk on birde başlatmasının sebebi buydu. Çünkü yani Ziyech gerçekten futbol aklı çok üst düzey, tekniği çok üst düzey. Yani Türkiye Ligi için yüzde yetmişiyle yüzde sekseniyle oynadığı takdirde tek başına ligde bir takımı şampiyonluğa taşıyabilecek yeteneklere sahip bir oyuncu. Her ne kadar belli soru işaretleri var. Performansıyla ilgili belki yüzde yüz güvenemiyorsunuz. Her maç aynı şekilde güvenemiyorsunuz mevcut durumunda ama yani elindeki bu kıymetli asetin Okan Hoca farkında ve mümkün olduğunca bunu kadroya dahil etmek istiyor. Mesela ilk Bayern Münih maçında Galatasaray müthiş bir oyun ortaya koydu. Müthiş bir özgüven, müthiş bir pres, müthiş bir baskı. Kalite anlamında da belli bir seviyeye geldi ama mesela belki orada hani hep şöyle tabir ediyoruz ya, Bayern Münih'e yumruğu vurdu, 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 indiremedi diye. Orada o indirebilecek yumruğu oluşturabilecek oyunculardan bir tanesi Ziyech.
Evet.
Yani o arada herhangi bir kalite farkı bırakmayacak bir boyuta gelebilir Ziyech'in hazır hale gelmesiyle. O yüzden sisteme dahil etmek istiyor. Sağ kanatta Bayern Münih maçında da Hatay maçında da gördük Ziyech'i ama orada biraz yani Galatasaray'ın bu baskılı oyunu, işte çok efor gerektiren oyununa Ziyech çok uymayabiliyor. O yüzden merkeze kaydırmak istiyor Okan Hoca onu. Direkt olarak orada katkı almak ve aynı zamanda da bir tabii savunma zafiyeti oluş, oluşmaması adına merkezde kullanmak istiyor. Zaha'yı çünkü biz zaman zaman eleştirdik sene başında, işte çok bireysel oynuyor, fiziksel olarak çok hazır değil falan gibi ama savunma yardımı konusunda hiç görevlerini aksatmadı Zaha. Oynadığı bütün maçlarda bekini çok net destekledi. Bayern Münih maçlarında da Zaha'nın varlığı burada çok kıymetliydi. O yüzden mesela sahada olursa hem Boey ile iyi bir uyum yakalayabilir hem de o savunma zaaflarını çok fazla göstermez. E Kerem için de hep tartışılıyor. Ben buna hala katılmıyorum. Yani merkezde oynadığı için verimi çok düştü falan gibi bir duruma çok katılmıyorum. Çünkü geçen sene attığı pasların birçoğunu bu sene de attı ama gole dönmediği için verimi düştü gibi gözüküyor Kerem'in. Ya da evet bitiricilik konusunda bir tık daha geride ama bu da tamamen on numarada oynamasıyla alakalı değil. Yine de daha alışık olduğu yerde Kerem'i değerlendirmeyi düşünüyor Okan Hoca. Alanya maçında muhtemelen böyle bir diziliş izleyeceğiz. Ya bir de bu yerli oyuncularla ilgili hep söylüyoruz. Yani Kerem konusunu aşağı yukarı ben her yayında konuşuyorum. Kerem Aktürkoğlu çünkü Galatasaray için çok kıymetli bir oyuncu ve olduğundan çok daha değersiz görülüyor bence. Zaten Galatasaray'a geldiğinden beri hep öyle görülüyordu da istatistiklere baktığımızda gerçekten müthiş bir tablo çıkıyor önümüze. Yani ben şunu söyleyeyim. Galatasaray'da kanat oyuncusu olarak değerlendireceğim Kerem'i. Aslında bir tabii forvet de diyebiliriz. Kanat forvet de diyebiliriz ama şimdi benzer örneklere baktığımızda çok çok böyle büyük isimler, işte Hasan Şaş çok geriye gittiğimizde Galatasaray'ın efsane kanat oyuncularından bir tanesi. Daha yakına geldiğimizde Arda Turan, yerlilerden bahsediyorum çünkü bir şeye bağlayacağım. Arda Turan çok çok büyük bir yıldızdı. Dünya çapında bir seviyeye çıktı ve onların arasına Kerem'i şöyle eklersek bence Kerem'in hepsinden öne çıkan özelliği mental olarak gücü. Yani Hasan Şaş çok büyük bir yıldızdı.
Evet.
Gidiyordu Brezilya'ya gol atıyordu. İşte Milan maçlarını damga vuruyordu. Avrupa'da çok iyi işler yapıyordu. Ama baskı altında mesela hep anlattığı şeyler var Hasan Hoca'nın. Kadıköy'de oraya çıktığımız zaman oynayamıyordum falan gibi. Arda Turan'ın da Galatasaray'dayken o mental eşiği geçemediğini görmüştük. Sonrasında çok farklı yerlere gitti ama mesela Kerem'de bu var. Kerem büyük maçlarda hiçbir zaman sinmedi, pısmadı. Galatasaray'da ki Hasan Şaş ve Arda Turan'dan bahsediyoruz mesela. Ne kadar büyük isimler, ne kadar önemli yıldızlar. Onlar gibi bir pozisyonda da değildi yani. Erzincan'dan gelmiş sıradan bir oyuncu gözüyle bakılırken bile Kadıköy deplasmanında çıktı gol attı. Beşiktaş derbilerinde çıktı gol attı. Avrupa'da Nou Camp'a çıktı ayakları titremedi. Old Trafford'da çıktı gol attı. Bayern Münih maçlarında elinden geleni yaptı. O mental güç açıkçası beni etkiliyor yani Kerem'deki. Zaten performans olarak da iyi bir noktada. Bir de şu eleştiri konusu dediğim gibi bence çok hak ettiğinden fazla eleştiriliyor. Bazen de şundan bahsediyoruz. Mesela bu sene Galatasaray şunu yaşadı. Berkan ve Yunus mesela bu eleştirilerin büyüklüğü sebebiyle biraz takımdan ayrılmak durumunda kaldı.
Evet.
Burada taraftara çok yükleniyoruz. Ben de zaman zaman yükleniyorum. Şöyle değerlendirmek lazım. Taraftar evet bazen işin ölçüsünün kaçtığı şeyler oluyor. İşte fazlasıyla gereksiz yere bazen bazı oyunculara, özellikle yerli oyunculara yüklenildiği oluyor. Ama işe bir de şöyle adaletli bakmak lazım. Şimdi eleştiri bu boyutta oluyor ama işin bir de sevgi boyutu var. Size kattıkları var. Yani Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta futbol oynamak, orada o taraftarın önüne çıkmak insanın hayatında gerçekten çok özel şeyler. Yani çok az insana nasip olabilecek ve şimdi hepimizin hayat standartları, Türkiye'deki hayat standartlarını düşündüğümüzde maddi manevi sizi inanılmaz seviyelere çıkaran şeyler bunlar. Maddi boyutunu geçiyorum. Sevgi olarak, ilgi olarak, hayatınızı kolaylaştırma, hayatınızın güzelleşmesi olarak bu kadar büyük bir nimet varken e, her nimetin bir de külfeti var. Yani şimdi hep şu söylenir ya, Avrupa'da ne bileyim Manchester United'lı oyuncu Manchester'da yürüse sokakta tanımazlar falan diye.
Evet.
Direkt tabii ki öyle bir şey yok da ya Türkiye'deki kadar ilgi yok en azından. E, Meslektaşlarınızdan Türkiye'de pozitif anlamda bu kadar farkınız varsa birazcık bunu da göğüste yumuşatmak gerekiyor bence.
Ee, şimdi bu arada Berkan demişken onu da hemen unutmadan soracağım. Yani Berkan'la alakalı da hani tekrardan bir dönüş durumu olabilir gibi şeyler zaman zaman konuşuluyor. Ee, hani şu an baktığımda açıkçası kadroda olsaydı muhtemelen e, süre alırdı diye düşünüyorum. Çünkü o hani Torreira'nın yanı için sürekli bir arayış vardı. Sonrasında Kaan Ayhan oraya dahil edildi ama yani Berkan'ın tekrar dönme ihtimali sence olur mu? Ee, bunu da açıkçası merak eden izleyicilerimiz var.
Yani açıkçası Berkan'ın <laughs> ayrılığı iki taraf için de iyi olmadı. Yani iki taraf Galatasaray açısından da Berkan açısından da çok istenilen, yani zaten Galatasaray cephesi böyle bir ayrılığı istemiyordu bu arada da ama kimse için hayırlı olmadı. Çünkü dediğin gibi Berkan kadroda kalsaydı, yani hiçbir şey olmasa zaman zaman Torreira'yı dinlendirmek için bile oynardı ki onun dışında da yine özellikle işte Bayern Münih maçında, Manchester maçında sonradan enerjiye ihtiyaç duyulan her anda Berkan'ı biz izlerdik. Geçen sene de zaten böyle kullanmıştı Okan Hoca. Yani Genoa'da olduğundan daha fazla süre alırdı. E Berkan da biraz belki kafasını dinlemek istedi. Yani burada çok ciddi bir baskıyla karşı karşıyaydı. Taraftarların bazen haddinden fazla, bazen çok şiddetli tepkileri oldu. Bununla belki çok mücadele etmek istemedi ama onun için de çok iyi olmadı. Şu an gelinen noktada da ben yani devre arasında böyle Berkan oradan çıkar döner gelir gibi bir şey beklemiyorum açıkçası. Galatasaray'ın da böyle bir girişimi yok. Bu biraz yani şu an tabii biraz gündemsiziz. Milli arada maçlar yok. Daha çok transfer haberleri çıkıyor. Yani çok bana gerçekçi gelmiyor. Galatasaray'ın da şu anda böyle bir girişimi yok açıkçası. Yani Berkan'ın kira sözleşmesini sonlandıralım, gelsin geri dönsün gibi bir düşüncesi yok. Berkan da sezon sonuna kadar orada kalmak isteyecektir bence.
Şimdi ya Berkan konusu biraz şöyle gibi. Eğer tabii o taraftan bir istek olursa, hani Genoa'dan bir yolları ayıralım isteği olursa hani Galatasaray tabii ki kapısını tekrardan açacaktır diye düşünüyorum.